Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Beşiktaş'ın medyaya yansıyan başlıklarını sizlerle paylaşacağım ama özellikle Beşiktaşlı taraftarların bir konuyla ilgili fikrini merak ediyorum. Hatırlayacaksınız, dün haberini vermiştik. Sezonun bitmesiyle birlikte Mandzukić'in sözleşmesi sona erdi. Zaten bir yıllık bir sözleşme imzalamıştı da geçen sezonun başından beri biz siyah beyazlarla okumuştuk Mandzukić'i. Hatta çok net hatırlıyorum, ismini hatırlamıyorum ama yazarsa okurum seyircimizin. Mandzukić'ten iyi kurtarmışız biz dedi. Sakatlığı sebebiyle 10 karşılaşmada toplam 200 dakika kadar bir süre almış oyuncudan bahsediyoruz. Bugünse Kara Kartal'dan forvete çifte bomba. Hem Mandzukić hem Diouf ismi var. Nasıl değerlendirirsiniz? Sakat olduğu bilinen bir futbolcudan bahsediyoruz. Özellikle Beşiktaşlı taraftarların açıkçası fikrini merak ediyorum.
Vincent Aboubakar imzayı atıyor. İşte sözleşme detayları. Son haftaya kadar süren müthiş şampiyonluk mücadelesinde mutlu sona ulaşan Beşiktaş oldu. Siyah beyazlı ekipte Başkan Ahmet Nur Çebi ve Sergen Yalçın Şampiyonlar Ligi için harekete geçti. Beşiktaş'ta merak edilen isimlerin başında Aboubakar geliyor. Siyah beyazlar 1,5 milyon euro garanti ücret ve maç başı 10 bin euro kazanan Aboubakar'a 2 milyon euro önerecek. Bu teklifi kabul etmezse yıldız oyuncuyla yeni sözleşme yapılmayacak. Beşiktaş yönetimi Vincent Aboubakar ile en kısa sürede yeniden anlaşmanın yollarını arıyor. Başkan Ahmet Nur Çebi sezonu 29 maçta kapatan ve sözleşmesindeki bir yıllık otomatikman uzatma opsiyonu devreye girmediği için boşa çıkan Kamerunlu golcüyle yapılacak sözleşmeleri bizzat yürütecek. Buna göre geride kalan sezon 1,5 milyon euro garanti ücret ve maç başı 10 bin euro kazanan 29 yaşındaki oyuncuya yine performansa dayalı bir sözleşme teklif edilecek. Başkan Çebi'nin Aboubakar'ın yıllık ücretine zam yapmayı planladığı fakat bu rakamın 2 milyon euroya yakın olacağı iddia edildi. Milliyet'in haberine göre yeni teklifi kabul ederse yıldız oyuncuyla 2 senelik kontrat yapılacak. Kamerunlu golcünün 3 milyon euro gibi bir talepte bulunması halinde ise bunu kabul edilmeyeceği belirlendi. Siyah beyazlar Aboubakar'la anlaşma sağlanamazsa bu oyuncunun yerine doğrudan ilk 11'de görev yapabilecek kalitede yabancı forvet transfer edecek. Beşiktaş'a gençlik aşısı 3 futbolcu birden. Beşiktaş'ta yeni sezon transfer çalışmaları sürüyor. Kadrosunu tecrübeli isimlerle güçlendirmek isteyen siyah beyazlar Şampiyonlar Ligi gruplarında da yer alacağı zorlu sezon öncesi genç isimlerle de geleceğe yatırım yapmanın peşinde. Beşiktaş yönetimi stoper bölgesi için Gençler Birliği'nden Arda Kızıldağ ile imzaya çok yakın. Küme düşen Ankara ekibiyle bir yıl kontratı kalan 22 yaşındaki futbolcunun transferi çok küçük pürüzlere kaldı. Beşiktaş'ın gündemindeki diğer genç isim ise Ankara Keçiören Gücü'nde başarılı bir sezon geçiren Barış Alper Yılmaz. Galatasaray'ın da istediği 21 yaşındaki kanat oyuncusu için başkent ekibinin kapıyı 3 milyon euro ve satıştan paylaştığı belirtilirken bu fiyatta indirim bekleniyor. Barış Alper geride kalan sezonda 34 maçta 8 gol ve 5 asistlik katkı sağlayarak başarılı bir grafik sergiledi.
Siyah beyazların listesindeki diğer isim ise birincilik ekiplerinden Altınordu'da forma giyen ön libero Oğulcan Ülgün. Sözleşmesi 2023'te bitecek olan 22 yaşındaki futbolcu İzmir ekibinin bu transfer için 3 milyon TL bonservis ve sonraki satıştan pay istiyor. Siyah beyaz yönetim ilerleyen günlerde yapılacak yeni görüşmelerle bu transfere son şeklini verecek. Genç yıldız Oğulcan bu sezon 30 maçta 2 gol attı ve 1 asist yaptı. Ersin Destanoğlu giderse o gelecek. Thomas Vaclik Beşiktaş'tan çağrı bekliyor. Başarılı kaleci Ersin Destanoğlu'nun artan taliplerini ve Şampiyonlar Ligi mücadelesini göz önünde bulundurarak kaleci transferi için çalışmalar yürüten Beşiktaş, Sevilla'dan Thomas Vaclik'e imza attırmaya hazırlanıyor. 30 Haziran'da sözleşmesi bitecek oyuncu Sevilla'ya resmen veda ederken asla unutmayacağım bu kulübe büyük saygı ve hayranlık duyarak ayrılıyorum ifadelerini kullandı. Kopes'in haberine göre Thomas Beşiktaş kadrosuna katılmaya hazır. 32 yaşındaki kaleciyle son bir görüşme gerçekleştirilmesi ve sonrasında imzaların atılması planlanıyor. Tecrübeli kaleci Çekya milli takımı ile bugüne kadar 36 maçı çıktı. Beşiktaş'tan Vida'ya flash talep. Beşiktaş senelik garanti ücreti takımın genel ortalamasının çok üstünde olan bazı isimlerle indirim için bir araya gelecek. Yöneticilerin ilk görüşmeyi önümüzdeki günlerde Domagoj Vida ile yapacakları aktarıldı. Siyah beyazlar deneyimli oyuncunun menajeriyle yapılacak görüşmede 3 milyon 700 bin euro olan yıllık ücrette ciddi bir indirim talep edecek. Vida'nın garanti ücretinin 2,5-3 milyon euroya indirilmesi planlanıyor. Siyah beyaz yönetim aynı zamanda Hırvat stoperin 2022'de bitecek sözleşmesini yeni koşullarla uzatmayı da hedefliyor. Milliyet'in haberine göre maddi konularda anlaşma sağlanırsa Vida'nın sözleşmesi 2025'e kadar uzatılacak.